MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de dile getirdiği baraj değişikliği müjdesi üniversiteli olma hayali kuran gençlerde büyük heyecan yarattı tabii. Sınavlar için belirlenen barajlar onar puan aşağı çekildi. Tabii gençler ve ailelerin aklına da hemen şu soru geldi. Şimdi ne olacak? Biz de sizin için değişiklik sayesinde tercih hakkı kazanan on binlerce gencin nasıl bir yol haritası izlemesi gerektiğini araştırdık.
Bu sene üniversite imtihanlarında biliyorsunuz bir sıkıntı yaşandı. Bu işi inşallah gençlerimizin lehine bitirmiş olacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sinyallerini ATV canlı yayınında vermişti. Erdoğan'ın açıklamasından sonra üniversite adayları da şimdi ne olacak sorusuna kilitlendi. Cumhurbaşkanı beklenen cevabı sosyal medya hesabından duyurdu.
Aslında yapabilecek olan bazı öğrenciler bu pandemi dolayısıyla biraz yapamaz duruma ya da yapabildiklerinden daha azını yapabilir duruma düştüler. Bu puanların düşmesiyle birlikte oradaki çocuklar da üniversiteye gidebilecekler ve üniversitelerde var olan kapasiteler daha iyi kullanılacak.
İnsanlara daha çok şey veriyorlar, imkan veriyorlar. Bir de bu gençlerin ihtiyacı zaten var.
Erdoğan'ın da talimatıyla Yükseköğretim Kurulu kolları sıvadı. Üniversite sınavında uygulanan baraj puanları düşürüldü. Bu sene üniversiteler daha çok öğrenci alacak. Öyle ki sadece bu yıla mahsus temel yeterlilik testinin baraj puanı 150'den 140'a düşürüldü. Ve yine alan yeterlilik testinin baraj puanı ise 180'den 170'e düşmüş oldu. Barajın 170'e çekilmesiyle binlerce adaya da lisans tercih yolu açıldı.
4 yıllık lisansın bir tercih dönemi var, 2 yıllık ön lisansın bir tercih dönemi var. Bu tercihler yapılacak. Tercihler yapıldıktan sonra üniversitelerde çeşitli boşluklar kalıyor. Mesela atıyorum bir bölümün kontenjanı 100 öğrenci, 52 öğrenci başvuruyor. 52 öğrenci de oraya giriyor. 48 tane öğrencilik bir boşluk kalıyor. Ondan sonraki süreçte ÖSYM ek yerleştirme sistemi açıklıyor. Bu puanların düşmesi ek yerleştirme dönemine yönelik olarak bir sistemdir.
Aslında bu puanlar ek yerleştirmede geçerli olacak. Yani bir üniversite öğrencisi üniversiteye giderek direkt tercihte bulunduğunda bu düşürülmüş puanlarla tercihte bulunamayacak.
Anladım.
İyi de oldu aslında. Çünkü çok fazla sınırda kalanlar olmuş.
Tercih dönemi bittikten sonra ek yerleştirme sistemi açıklandıktan sonra oradaki kalan boşluk kontenjanlarına ve üniversitedeki yerlere yönelik olarak tekrar bir başvuru yapma hakkında bunu kullanabilecek.
Üniversite tercih dönemi 20 Ağustos'ta sona erecek.